Önemli bir adım atıldı. İstanbul'da virüsle mücadelede ağır bir yükü omuzlayacak olan Başakşehir Şehir Hastanesi hizmete girdi. Avrupa'nın en büyük yoğun bakım ünitesine sahip olan hastanenin açılış töreni virüs yüzünden video konferans yöntemiyle yapıldı.
Başakşehir Şehir Hastanesi'nin ardından Sancaktepe Şehir Hastanesi'ni de devreye aldığımızda İstanbul'un iki yakasında en modern teknik donanıma sahip iki büyük sağlık üssümüz olacak.
Dünya koronavirüsle mücadelede sağlık hizmetleri konusunda sınıfta kaldı. Türkiye ise gerek aldığı önlemler gerekse sağlık altyapısıyla gelişmiş ülkelere fark attı. İstanbul'da sağlık üslerinden biri daha açıldı. Yaklaşık 1 milyon metrekare kapalı inşaat alanı ve 2682 yatak kapasitesine sahip İstanbul Başakşehir Şehir Hastanesi'nin ilk etabı hizmete girdi.
Hastane ayrıca tam otomasyon özelliğine sahip akıllı bina sistemiyle de donatılmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açılışa video konferansla katıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'tan hastane hakkında briefing aldı. İlk sözü alan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hastaneyi tanıttı.
Burada ekranda gördüğümüz acil müşahede alanımız. Burada özellikle hastaların acil bakımı, devamında gözetim alanı ve servise alınması şeklinde planlanan bir yapı ve bu acil servisimizin de müşahede alanlarıyla birlikte, müdahale alanlarıyla birlikte yeterli altyapıya sahip olduğunu ifade etmek istiyorum.
Koronavirüsle mücadeleye güç katacak olan hastanede yerli ve milli yoğun bakım solunum cihazları da yerini aldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank yerli solunum cihazlarına ilişkin bilgi verdi. Yüzü teslim alındı.
Sadece 14 gün gibi kısa bir sürede seri üretim bandından ilk yerli ve milli yoğun bakım solunum cihazlarını indirdiler. Bugün testleri tamamlanmış ürünlerin bir kısmını Sağlık Bakanlığımıza teslim ediyoruz. İnşallah Mayıs ayının sonuna kadar Sayın Bakanımızın da belirttiği gibi 5000 cihaz üretilmiş olacak.
Bakan Varank, solunum cihazlarının sadece Türkiye için değil, salgınla boğuşan ülkeler için de üretileceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, teslimat sözü veren firmaları uyardı.
İnşallah Mayıs sonuna kadar verdikleri söz şu. Ayda 5000. Tabii ayda 5000'i üretmezlerse bilmeleri gerekir ki hesabını sorarız. Ve dünyaya bir örnek sunacağız.
Bu noktada dünya ventilatör noktasında çok sıkıntılar yaşadı. Hala da yaşıyor. Ama bütün bunlara rağmen biz bu süreci başarılı bir şekilde atlattık.
Koronavirüsle mücadelede gelişmiş ülkelerin sağlık sistemi çöktü. İnsanlar evlerinde, hastane koridorlarında yetersiz müdahale ve yüksek tedavi ücretlerini ödeyemediği için hayatını kaybetti. Parklar, sahra hastaneleri hastalarla doldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, salgın sürecinde Türkiye'deki sağlık hizmetlerinin ücretsiz verildiğini hatırlattı. Türkiye'nin sağlıkta destan yazdığını söyledi.